Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz, ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden Günaydın diyorlarsa o dilden Günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri utro, Cin Dobre, Joregelt, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elahir, Boreda, Habari, Dillam, Şvidobisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada da ufacık bir duyuruyla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Diğer dostları da davet etmiş oluruz. Yayının başındaki soru devam eden bütçe görüşmelerinden aslında. Sizler de görüyorsunuz her akşam. E, hangi televizyondan haberleri izliyorsunuz ya da haber izliyor musunuz bilmiyorum ama günlük toparlama almak için eskiden gelen o alışkanlıklarla hani geçmişin ajans alma alışkanlığı var ya eğer oralardan birini takip ediyorsanız yüzde yüz gördünüz bu bahsettiğim sırıtmayı Sağlık Bakanı'nın sırıtması aynı sırıtma Milli, Milli Eğitim Bakanı Yusuf'ta da vardı biliyorsunuz o da yapıyor bunu bunlar özellikle seçilmiş beğenilmiş beğenildiği için yapılmış davranışlar inanın bana ve siz eğer o, bu kadarı da olmaz artık diyorsanız Sakın demeyin çünkü bu kadarından daha fazlası da olacak. Dün partilerin grup toplantılarında yaşananlar oradan dışarı sızanlar açık olarak mikrofonlar önünde kameralar önünde yapılan konuşmalarda gösterdi ki bugünün gündemi bilinçli olarak kuruluyor. Eksiği şu. Bunun üzerine muhalefetin kuracağı gündem aslında bu gündemin de gidişatını belirleyecek ama Türkiye bambaşka bir yöne doğru kaymış durumda şu anda. Tartıştığımız konular dün sabah da konuştuğumuz gibi mesela laiklik problemi üzerinden yani Milli Eğitim Bakanı Yusuf'a soracak olursanız laiklik diye tuhaf bir sesle çıkartarak söylüyor kendisi ama öyle söylenmez o kelime. Onun hatasını üstüne bırakın hangi birini düzelteceksiniz sonuçta. Türkiye bu konuya ilişkin olarak adımları atılması gerekenleri hatta atılması gerekenlerden daha fazlasını... Mesela kamuda türban kullanımı ki buna hani neden karşı çıktım burada yıllarca da anlattım üzerine tekrar konuşmak istemiyorum ama dünya üzerinde pek çok örneği var e bunları çok önce geçti çok önce bitti aslında ve bugün iktidarı bundan yeterince nemalandı zaten aldı onun getirisini hatta fazlasıyla aldı yıllarca kullandı şimdi... Arşivden seçmeler yapıp bunu dışarı çıkartmasının bir gerekçesi var. Ama o gerekçenin üzerinde yoğunlaştığınız zaman bile oradan sizi kaydırmaya, başka bir tarafa çevirmeye çalışıyorlar. Tamam deyip oraya gittiğinizde bu kez oradan alıp bambaşka bir yöne sevk ediyorlar. Biliyorsunuz, Meclis'te bütçe görüşmeleriyle eş zamanlı olarak aynı zamanda kamuoyunda yeni doğan çetesi olarak bilinen, benim burada fotoğraflılar çetesi olarak adlandırdığım Sağlık Bakanına soracak olursanız ismin hiçbir önemi yok. İnanın bana. Neden önemi yok? ...çünkü yarın değişebilir... ...yerine başka biri oturabilir... ...hiçbir şey değişmeyecek hayatta... ...çünkü onların bir yapabilecekleri... ...kendi becerilerine dayanan bir işlevleri yok... ...oturdukları makamlarda... ...sadece biri oraya çıkarttığı için oturuyor... ...Sağlık Bakanı... ...tam da bunların konuşulması gereken... ...bütçe görüşmelerinde... ...çünkü mecliste şöyle işler bütçe görüşmeleri... ...bilmek zorunda değilsiniz bunu ama... ...eğer bilirseniz hayatınızın bir kısmı daha aydınlanacak... ...Plan Bütçe Komisyonu'nda... ...her yıl... Meclise yollandıktan sonra bir sene sonranın bütçesi önce plan bütçe grubuna sevk edilir meclis başkanlığı tarafından. Neden böyle yapılır? Sonuçta bunlar akçeli işler ve mecliste hazırlanan bütün kanun tasarılarının ya da kanun teklifi olarak geleceklerin yani milletvekilleri eliyle çıkanların artık kanun tasarısı diye bir şey gelmiyor. Çünkü öyle bir hükümet yok ortada. Birileri var sadece işte Yusuf var birileri var falan. E böyle olunca da kanun tasarısı yani hükümetten gelenler yok. Kanun teklifleri çıktığında bile içinde de eğer akçeli bir madde varsa mutlaka Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edilir. İstenir ki hesaba kitaba dayanan bölüm orada çözümlensin. Meclis Genel Kurulu'na geldikten sonra yani sizin bildiğiniz haliyle e, oylaması yapılırken Artık onlarla tekrar uğraşılmasın. Orada o yüzden bitirilir bu hikaye. İktidar ve muhalefet milletvekilleri karşılıklı otururlar. Bir yandan bakan ve kendi sas heyeti yanında oturur. Arkasında bürokratlar vardır. Olası sorulara karşı cevap verebilecek nitelikte, özellikle cevval bürokratlar seçilir bunun için. Şu anda onun da bir önemi yok artık. Çünkü onlar da nasıl oraya oturduklarını görüyorsunuz işte. Adam televizyon programında gönül rahatlığıyla e o kadar da olacak artık falan diye karşılıyor. Yani ilçe yönetiminden torpil yaptırarak atama yaptığını çok rahatlıkla söyleyebilen tipler ama eskiden beri böyle olur aslında. O ceval bürokratlar muhalefetten gelecek ters köşe soruları anında yanıtlayıp omzunun üzerinden bakana uzatırlar ve bakan da o sorulara öyle cevap verir. Ama bunların hepsinin temel noktası gelip dayandığı nokta akçeli işler olmasıdır. Bugün Türkiye'de artık sayıları yüzlerle ifade edilen özel hastaneler var biliyorsunuz yaşadığınız yerlerde küçük kentlerde de yaşıyor olsanız mutlaka en az bir ya da iki tane özel hastane var bulunduğunuz yerde. Şimdi biz hepimiz bu işin üzerine yoğunlaşmışken yani bebek ölümlerine ki bugün dünya çocuk günü dünya çocuk günü ile birlikte dünya felsefe günü aslında tam ikisinin üzerinde tartışılabilecek bir gündem varken biz Milliyetin Bakanı Yusuf'un sözleriyle layıklık tartışmaya yönlendiriliyoruz. Hiç ihtiyaç yok bunlara. Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda Sağlık Bakanlığı bütçesi görüşüleceği için Sağlık Bakanı olarak atanmış, o podyuma çıkartılmış, tamam sen de Sağlık Bakanı oldun denilmiş kişi ki eskiden İstanbul İl Sağlık Müdürü yapılışı da ilginçtir AKP kadroları tarafından. Her neyse o doğruya bürokratlarıyla oturmadan önce Plan Bütçe Komisyonu'nda bir usul olduğu, bir gelenek olduğu üzere el sıktı. Yani o el sıkışın içinde bence muhalefet milletvekilleri çok olumlu çok iyi bir protesto yaparak ölü çocuklara ait olduğu, onlara ait simgeler olduğu belirtilerek oraya patikler, zıbınlar, yelekler falan götürdüler, bebek eşyası götürdüler. Ve Sağlık Bakanının o andan itibaren yüzünde gergin ama tuhaf bir sırıtma vardı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çünkü oraya gelirken bunların yaşanacağını aslında biliyordu. Bir protestoya uğrayacağını geçmişte de örnekler oldu. Ama bakın şunların yaşanmasına bir parlamento bu muhabiri olarak defalarca şahit olmuş bir insan olarak söylüyorum bunu bu kadar büyü, bu kadar artık utanmazca yapılanına ben hiç şahit olmadım. Mesela size çok net bir örnek vereyim. Çok da sert bir örnek vereyim hatta. Ee, rahmetli Hazine ve Maliye Bakın. O zamanın Maliye Bakın ama sonradan işte bakanlıklar birleştirildi, kırıldı, ayrıldı, müsteşarlıklar dağıtıldı falan. Her neyse eski Maliye Bakanı ee, Kemal Unak'tan döneminde ki yetkisinin büyüktüğünü biliyorsunuz oğlu üzerinden yapılan mısır tartışması yumurta tartışması bütün bunları hatırlıyorsunuz. Onun bile meclis plan bütçe komisyonuna gelişinde içerideki tartışmalar sırasında ne kadar gerginlik yaratılırsa yaşanırsa kendiliğinden oluşursa oluşsun mutlaka arada bir diyalog kanalı kalırdı mutlaka ama. Çünkü orada şu çok iyi bilindirdi ki sonuçta hazırlanan bütçe bu ülkenin öyle ya da böyle bütün ihtiyaçları için kullanılacak bir bütçe. Maliye Bakanlığı o bütçenin yani genel idare bütçesinin dağılımını yapıyor aynı zamanda çünkü. Ama bakanlar içeri geldiği zaman da sorulan bütün sorulara söz ettiğim Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarının ilk dönemi. Yani başka bir partiye ait başka hükümetlere ait bir dönemden falan bahsetmiyorum. Bunlar yaşandı bu mecliste. Çünkü oraya oturtulan bakanların aynı zamanda bir ağırlığı vardı. Şimdi o bakanların mümkün olduğunca ağırlığı değil gerilim güçlerinin olması isteniyor. Yani az önce bir izleyici de yazmış enerji bakanlığı bütçesi görüşülürken enerji bakanının suratındaki tuhaf ifade eden oraya ait olmadığını anlıyorsunuz zaten. Yani orada konuşulacak şey de herhangi bir ağırlığa sahip olmadığını, bürokratlarına bile hakim olmadığını çünkü o bürokratların pek çoğunun da aslında parti ya da iktidar kanalıyla oduruya oturtulan insanlardan olduğunu anlıyorsunuz. Oysa kurumların Kevser Hanım'ın da işte bakın Enerji Bakanlığı bütçesine ilişkin yazmış o da doğrulayacaktır bunu. Geçmişte iktidar değişimlerinde evet Mutlaka bürokratlar, mutlaka bakanlığın kadroları bir şekilde değiştirilir ama bakanlığın içinde hafıza diye nitelenebilecek. Özellikle bu yayının başında belirttiğim gelebilecek ters köşe sorulara cevap vermek üzere oralarda bulundurulan çok önemli, çok değerli, çok teknik insanlar bulundurulurdu. Bunların parti ayrımları çok fazla yapılmaz. Mutlaka bu insanlardan faydalanılmaya çalışılırdı. Şimdi öyle bir şey yok. Bunları neden anlattım? Mecliste plan bütçe komisyonunun işleyişinin teknik ayrıntıları hayatınızda çok önemli, çok değerli bir yer tutmayacak. Tutmak zorunda da değil. Ama dün gece bu yayın için çalışırken ısrarla aynı şeyin üzerinde gelip her şeyin düğümlendiğini fark ettim. Bir liyakatsizlikten bahsediyoruz ya biz. Biz liyakatsiz insanlar olarak sadece kameraların önüne çıkanları görüyoruz. Oysa bugün teknik değerlendirme yapabilecek liyakatte insanlar da kalmadı artık hiçbir kurumda. Çünkü oralarda işi yapan insanlar iktidar bağlantısı olmadığı için bir şekilde uzaklaştırıldı, tasfiye edildi. Onların yerine oturtulan insanlardan sadece itaat bekleniyor şu anda. Ve o itaat beklenen insanlar bugünün sorunlarını çözebilecek durumda değil. Yeni Doğan Çetesi'nin iki gündür işte artık basına da yansıyan bizlerin de burada sıkça söylediği anlatmaya çalıştığı itirafları ya da telefon dinlemeleri sonucunda o tespitler tespit tutanaklarının eşliğinde ortaya çıkan demeçleri birbirleriyle konuşmaları nasıl bir batağın içinde bakanlığın debelendiğini gösteriyor. Bugünün Sağlık Bakanı o günün soruşturmaların başladığı günün İstanbul İl Sağlık Müdürü ve bu soruşturmaların başladığı kent İstanbul zaten ve orada bütün itiraflar özellikle itirafçılıktan yararlanarak 3-5 sene yırtarım diye düşünen tiplerin pek çoğunun işte hemşire olarak çalıştığını görüyoruz hastanelerde onların sözlerinin tamamında bir denetim eksikliğinden değil denetimlerin ayarlanmasından söz ediliyor Şimdi kamuoyu haklı olarak içeride sorulan sorularla birlikte bu hastanelerin sahipleri niye yargılanmıyor? Onların adları neden geçmiyor bu iddianamelerde diye soruyor. Çok haklılar. Onlardan bir tanesi de eski Sağlık Bakanı zaten. Yani Mehmet Müezzinoğlu'nun da hastanesinin bu soruşturmalar çerçevesinde e, bu ölümlere sebep olan hastanelerden bir tanesi olduğu biliniyor. Onun adı olmadığı gibi hastanenin bundan sonraki gelişimle ilişkin bir detay da yok. Biz onları da bilmiyoruz. Ama şimdi gördüğümüz şey hiç değilse geçmişte her sene bir kez, hiç değilse her sene en az bir kez Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nun önüne çıkarak onlara yaptıkları akçeli işlerle ilgili hesap verme zorunluluğu olan insanlar artık bundan tamamen yırtmış durumdalar. O yüzden sırıtıyor Sağlık Bakanı. Çok iyi biliyor ki orada içeride geçireceği sıkıntılı 8-10 saatin sonundaki geçmişte sabahlara kadar süren o bütçe denetimleri sırasında da aynı şeyler yaşanırdı. O 8-10 saatin sonunda gidecek ve bir daha o insanlarla görüşmek zorunda olmayacak. Neden? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. Bu insanlar parlamentoda bakanlığa başlayabilmek için yemin etmelerine rağmen aslında parlamentoya karşı hiçbir sorumlulukları olmadığını farkındalar. Tek bir sorumlulukları var. Kendilerini önce o podyuma çıkartıp ardından o koltuğa oturtan insan. Başka hiç kimseye karşı bir sorumluluk hissetmiyorlar. Hatta bir adım ötesine geçelim. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne karşı da bir sorumlulukları yok. Çünkü orada bahsettiğimiz şey bir parti değil, bir yapı değil. Tek bir kişi. O da aynı. Her şeye tek kişinin karar verdiği, bugünün bu saçma sisteminde, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi adındaki saçma sapan sistemin içinde aslında bu denetimden bu kadar rahatlıkla kaçırılıyor bu insanlar. Şöyle düşünün. İçeride dün yapılan protestonun ardından Sağlık Bakanlığı'nın hizmetlerine ilişkin yeni doğan çetesini ayırarak söylüyorum. Sadece Sağlık Bakanlığı'nın verdiği hizmetlere yönelik olarak içeride yapılan eleştirilerde en fazla nereye kadar gidebilirsiniz? Yani bir MR randevusunun 8 ay sonraya, 10 ay, 12 ay sonraya verilişinden söz edebilirsiniz. Sağlık Bakanı'nın bunun karşısında söyleyeceği şey sistem çalışmaları üzerinde devam ediyoruz eğer ki genelde öyle söylüyorlar. Bundan sonrasında sorabileceğiniz bir şey yok ki. Ne soracaksınız? Neden sistemi yenilemediniz mi? Adam sistemi neden yenilemediğini bırakın. Şu anda Covid vakalarının ardından yalan söyleyerek ölüm sayılarını az gösteren yerine oturduğu bakanın geleneğini devam ettiriyor. Diyor ki mesela SMA'lı çocuklarla ilgili olarak kaç çocukta ilacın işe yaradığı konusunda kaç çocuğun ilaca ihtiyaç duyduğu konusunda bir araştırma yaptıracağım. Ne kadar sürecek bu araştırma? İşte biz başlayacağız. Yani o başlayıp başlamadıklarını da hiçbir zaman bilemeyeceğiz biz. Ama sorduğunuz zaman yani içerideki o değerlendirmede o sigaya çekme sırasında o sorgu aşamasında plan bütçe komisyonunda verebilecek bir cevabı olacak. Diyecek ki çalışmalarımız devam ediyor. Ve eğer dönüp bakacak olursanız Enerji Bakanı'nın da aynı şeyi söylediğini göreceksiniz. Hatta Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de aynı şeyi söylediğini göreceksiniz. Bir tek soru bir tek kişi. Arada geçen bizim koca hayatımız ve bu denetimden o kadar rahatlıkla sıyrılmış durumda ki şu anda artık insanların hiçbir şey anlatmasına gerek yok. Ecekler, acaklar yapacağız edeceğizlerle beraber sadece günü öteleyerek devam edebilen bir iktidar var. Parlamentonun desteği nasıl var diye sorarsanız şu anda parlamentoda destek olmasına gerek yok ki Sadece içeride verilen önergelerde Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin birlikte verdiği oylarla reddedildi denilen binlerce önerge var. O önergelerin tamamı bizim asıl hayatlarımız. Asgari ücretin yükseltilmesine ilişkin, Sağlık Bakanlığı'nda randevu sisteminin tekrar çalışmasına ilişkin, atanamayan öğretmenlerle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı kararlarına ilişkin. Onlar bizim hayatımız, diğerleri reddedilen bölüm, işin siyaset bölümünü. Ve siyaset bölümü Aynı şekilde tek kişiye çalışıyor. O tek kişinin kararıyla devam ediyor. Bir parti falan da yok ortada. Mecliste komisyonlar çalışıyor. Doğrudur. Çal komisyonlar açık. Genel kurul çalışıyor. En azından işte haftanın 3 gününde işlemlerine devam ediyor ki plan bütçe komisyonunun geçmişte bütçe çalışmaları yaptığı dönemde meclis genel kurulu da çalıştırılmazdı. Böyle bir usul, böyle bir adet de vardı. Bunların tamamı yıkılarak devam ediliyor. İsteniyor ki bir gelenek kalmasın ortada. Çünkü eğer gelenek varsa o geleneğe uygun davranışlar da şart olacak. Ve özellikle yasama alanında bunların olması kaçınılmaz. Çünkü orada alınacak bütün kararlar şu yayının başından beri konuştuğumuz şekliyle hepimizin hayatına ilişkin kararlar. Biz sadece Sağlık Bakanı'nın o tuhaf sırıtmasını görebiliyoruz. Neden? Dedim ya işte 8-10 saat en fazla en fazla o kadar içeride sıkıntı yaşayacak arkasında sas ile birlikte ondan sonra çıkacak gidecek ve bir daha o insanları en azından bir sene görmek zorunda falan değil meclis çalışmalarına katılmıyor hiçbiri çalışmalara katılmaları gerektiğinde bürokrat yolluyorlar oraya meclisin denetimi karşısına çıkacaklarında yanlarına sas alıp çıkıyorlar arkalarındaki Partililer zaten o insanlar. Yani parti genel merkezini oraya getirtip oturtuyor, oturtuyorlar. İktidar desteğini veren milletvekilleri öyle bir bütünleşmiş durumda ki aynı sırıtmaya eşlik ediyorlar. Aradaki sıkıntı sadece bu ufak protestolarla devam edebiliyor. Dün orada milletvekillerinin sözlerini, işte özellikle Sera Kadıgil'in sözlerini falan duydunuz. Hepsi yerden göğe kadar haklı sözler. Ama... Bu sözlerin bir yaptırımı yok. Bizim asıl değiştirmemiz gereken sistem diye bu yüzden bağırıyoruz işte. Yani bugün sistemin kullanıcıları tek kişiye mahkum olduklarının farkında. Şu dakika itibariyle en azından şu an itibariyle çok fazla takılmıyorlar buna. Bir şekilde devam ediyor. Ama bu sistem tek kişiye kurgulanmış bu sistem mutlaka yok olmaya mahkum çünkü insan hayatının bir sonu var. Tıpkı insan hayatının sonu olduğu gibi bu tarz uyduruk sistemlerin de sonu olmak zorunda. Çünkü bu sistemde bir gelenek yaratabilmek mümkün değil. Geçmişte parlamenter demokratik sistemin uygulanan sistemin yani bütün eksiklikleriyle, bütün aksaklıklarıyla devam edebilmesinin tek gerekçesi kendi geleneğini yaratabilmesiydi. Size anlattığım o plan bütçe komisyonu sırasıyla ilgili ama bugün bu geleneğin yaratabilmesi, yaratılabilmesi imkansız. Çünkü arkada oturtulan bürokratların da anlık günlük kişiler olduğunu artık herkes biliyor. Onlar oraya liyakat sonucunu otur, liyakat sonucunda oturmuş. Gerçekten oraya hak ederek gelebilmiş insanlar değil ki pek çoğu. Artık kurumların bünyesinde böyle insanlar yok. Böyle insanların olmasına gerek yok çünkü. Eğer orada gerçekten iyi bir bürokrat oturursa o Sağlık Bakanı öyle sırıtamaz çünkü. Enerji Bakanı kafasına göre üfürük üfürük laflar söyleyemez. Milli Eğitim Bakanı Yusuf'un saçmalama hakkı olmaz orada. Çünkü bürokrat başına geleceği bildiği için yürüyüşün rotasını zaten tespit ederek sol ya da sağ omzunun üzerinden bir kağıtla uzatır o bakana. Dı. Ama şu anda artık böyle bir şeye ihtiyaç yok. Sistem tartışması bu yüzden doğru yerde, doğru merkezde ve doğru şekilde yapılmak zorunda. Bu sistemin taşınabilmesi imkansız ve bu nedenle bizim bir gün Sağlık Bakanı gibi sırtabilme şansımız yok bu sistemin içinde. Siyaset kurumu öyle bir örgütlenmek zorunda ki muhalefet üzerinden bu sistemin değişip yerine nasıl bir sistem getirileceğine ilişkin bütün hayallerini, bütün öngörülerini, bütün tasarımlarını halkın önüne çıkartmak ve seçime bununla beraber zorlamak zorunda siyaseti. Çünkü eğer böyle yapılmazsa bu sistemin değişiminde Mutlaka ama mutlaka bürokrasi üzerinden bir tıkanma yaşanacak. Bu kadrolarla bu işin yapılabilme şansı yok. Eski il sağlık müdürünü siz getirip sağlık bakanlığının başına oturduğunuz zaman eğer o gerçekten iyi, liyakatli, liyakat sonucu o koltuğa oturmuş bir bürokrat değilse soruşturma gelip burada düğümlenir işte. Ne anlatacak o insan? Geçmişte soruşturma açtırdım, çürük elmaların yapıldığı, ayrıldığı bir operasyon falan gibi saçma sapan sözler söyleyecek sonra sırtacak. Sırıtacak çünkü çok iyi bilecek ki en fazla 8 saat 10 saat sürecek. Ondan sonra pak. bir daha görmek zorunda değil gelmek zorunda değil zaten görevinin ne kadar devam edeceği konusunda hiçbir fikri yok bir kişinin iki dudağı arasına bıraktığı için. Ondan sonrası dağlardan serin onun açısından. İstediği gibi gidecek. istediği gibi kendisine verilen talimatı yerine getirmek üzere yeni bir organizasyona geçecek. Atanan bürokratların bir kısmını tanıyacak, bir kısmını tanımayacak. Bir sabah bakanlığa geldiğinde bambaşka insanlar görecek. Ama buna çok fazla takılmayacak. Çünkü bilecek ki kendisi de zaten ne kadar o görevde oturacağının fikrine sahip değil. O da değişebilecek durumda. O yüzden geçici bir dönem için geçici sırıtmalarla işlerine devam edebilecekler. Saçma sapan gündemler oluşturabilecekler. Abuk sabuk konuşabilecekler. Çok rahatlıkla yalan söyleyebilecekler ve bilecekler ki o yalanları, o saçma sapan sırıtmaları hep bir kişi için yapıyorlar. Hep bir kişi için yapacaklar. Sadece o devam edebilsin diye. İşte bu sistem değişmeden asla bir daha gelenek yaratabilme şansı bu yüzden yok ve bu yüzden hiçbirimizin sağlık bakanı gibi öyle pervasızca sırıtma şansı da yok. Onlar yapabilirler. Çünkü bugün sistem dedikleri şeyi onlar sürdürüyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden. Üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilerek geliyorsunuz buraya. Doğrudur. Hayatlarımız aynı değil ki düşüncelerimiz aynı olsun. Aynı şekilde yetişmedik. Aynı etnik kökenlerden, aynı eğitim tarzlarından, eğitim kurumlarından gelmiyoruz. Hayatlarımıza aynı yerlerden başlamadık. Ama hepimizi farklılaştıran şeylerin eğer biriktirilebilir ve birbirimize doğru aktarabilirsek İleri dönük ortak bir yaşam hayali kurabilmemizde çok yardımcı olacağını. Bunu becerdiğimiz her aşamada da demokrasi dediğimiz şeye bir adım daha yaklaşabileceğimizi biliyoruz ve bunun için konuşmak zorunda olduğumuzu. Çünkü konuşmazsak uzaklaşacağız ve bu uzaklık ayrılık getirecek. Oysa direnebilmek mümkün. Yeter ki birbirimizden korkmayalım. Ve diyelim ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ben 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim size. Eğer uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz de canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmez sağ ben yine buradayım. Gelirsiniz hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.